Yerel mimarisiyle onlara konutlar yapsak, 300 metrekare olabilir vesaire. Bir de çevresinde şöyle bir ufak 100-150 metre bahçesi olsa, onu da ekip bitse, bu insanlar hiç olmazsa hazır balık değil, balık tutmayı da orada öğrenmiş olur. Bunu yapalım. Yani 250 metrekarelik yerel mimarisiyle onlara konutlar yapsak, 300 metrekare olabilir vesaire. Bir de çevresinde şöyle bir ufak 100-150 metre bahçesi olsa, onu da ekip bitse, bu insanlar hiç olmazsa hazır balık değil, balık tutmayı da orada öğrenmiş olur. Bunu yapalım.
Türkiye'de yerleşik bulunan Suriyeli 1 milyon kişiye evler yapılacak.
سيتم إنشاء مجمعات سكنية لمليون شخص سوري مقيمين في تركيا اليوم لينتقلوا.
Türkiye'de yerleşik bulunan Suriyeli 1 milyon kişiye evler yapılacak.
سيتم إنشاء
Türkiye'de yerleşik bulunan Suriyeli 1 milyon kişiye evler yapılacak.
سيتم إنشاء مجمعات سكنية.
Antakyalı depremzedeyim. Antakya'da ben annemi babamı kaybettim. Bütün malımı, mülkümü kaybettim. Rezerv alan ve siz riskli alan ilan ettiğiniz yerler çevre şehircilik zamanında her şeyimi kaybettim. 50 milyon dolarımı kaybettim. Devlet el koydu. Hiçbir şekilde şu anda ne kira veriyorsunuz ne bir şey yapıyorsunuz. Beni hayata mahkum ettiniz.
Öyle olmaz ama.
Öyle oldu ama 5 kuruş para alamıyorum.
Ay şey,
Babamdan kalan yerlerden üzerine 404 tane dükkan yapıldı. Bir tane dükkan vermediniz bana. Vali bana diyor ki babanın malından mı istiyorsun? Evet, babanın malından istiyorum.
Bakalım yani öyle olmaması gerekiyor.
Öyle.
Tamam bakalım ben seni Ben seni ilgili arkadaşlarımla görüşeyim.
Yıkılmayan yerlerim yıkıldı. Çelik konstrüksiyon yerlerim yıkıldı. Ve ben AK Parti'de üyeyim.
Tamam.
Bana bu yapıldıktan sonra başka vatandaşa neler yapılıyor? İnsanlar
Antakyalı depremzedeyim.
Antakya'da ben annemi babamı kaybettim. Bütün malımı, mülkümü kaybettim. Rezerv alan ve siz riskli alan ilan ettiğiniz yerler çevre şehircilik zamanında her şeyimi kaybettim. 50 milyon dolarımı kaybettim. Devlet el koydu. Hiçbir şekilde şu anda ne kira veriyorsunuz ne bir şey yapıyorsunuz. Beni hayata mahkum ettiniz.
Öyle olmaz ama.
Öyle oldu ama 5 kuruş para alamıyorum.
Ay şey,
Babamdan kalan yerlerden üzerine 404 tane dükkan yapıldı. Bir tane dükkan vermediniz bana. Vali bana diyor ki babanın malından mı istiyorsun? Evet, babanın malından istiyorum.
Bakalım yani öyle olmaması gerekiyor.
Öyle.
Tamam bakalım ben seni Ben seni
Yıkılmayan yerlerim yıkıldı. Çelik konstrüksiyon yerlerim yıkıldı.
ilgili arkadaşlarımla görüşeyim.
Ve ben AK Parti'de üyeyim.
Tamam.
Bana bu yapıldıktan sonra başka vatandaşa neler yapılıyor? İnsanlar
Antakyalı depremzedeyim.
Camileri satışa çıkardı. Haberi.
Ekonomik darboğaz AK Partili belediyeleri de vurdu. Bayrampaşa Belediyesi vergi borcuna karşılık çareyi iki camiyi satmakta buldu. İstanbul'da AK Partili Sancaktepe Belediyesi vergi ve SGK borçlarına karşılık okulları satma kararı aldı. Ardından Bayrampaşa Belediyesi de 9.8 milyon liralık vergi borcu için satılacak taşınmaz arayışına başladı. Bir Gün gazetesinden İsmail Arı'nın haberine göre Bayrampaşa Belediye Meclisi'ne giden teklifte borca karşılık mülkiyeti belediyeye ait olan iki taşınmazın hazineye devredileceği ve vergi borcunun silineceği kaydedildi. Ancak devredeceği iki taşınmaz cami olarak kullanılıyor. Ulubatlı
Ben daha çok cahil ve okumamış tahsilsiz kesimin firasetine güveniyorum bu ülkede. Ben daha çok cahil ve okumamış tahsilsiz kesimin firasetine güveniyorum bu ülkede. Ben daha çok cahil ve okumamış tahsilsiz kesimin firasetine güveniyorum bu ülkede.
Evet.
Yani ülkeyi ayakta tutacak olanlar okumamış, hatta ilkokul bile okumamış, üniversite okumamış, yani cahil halkın firasetine ben güveniyorum.
Çok ilginç bir şey. Hocam çok ilginç bir şey söylediniz. Şimdi o zaman Türkiye'nin okumuş kesiminde ya da aydın dediğimiz kesiminde mi bir problem var? Yani Türkiye'yi ateşe sürükleyen o kesim mi?
Evet. Evet, her zaman olduğu gibi, daha önceki Jön Türklerin yaptığı gibi ateşe sürüklüyor. Yani Türkiye'nin okumuş kesimi, yani profesörden başlayarak geriye doğru en tehlikeli olanlar üniversite mensupları. Ondan gerisi lise ve ilkokul mezunları, en güvenlikli olanlar onlar. Okuyan, olayları en rahat okuyanlar, çünkü zihinleri berrak. Okuma oranı arttıkça beni afakanlar basıyor.
<laughs> Hocam çok ilginç.
Yani ben açıkçası korkuyorum. Ben her zaman cahil halkın firasetine güveniyorum. Ben daha çok cahil ve okumamış tahsilsiz kesimin
Antakya'da ben
17 Aralık'ta, 25 Aralık'ta AKP'nin bakanları hırsızlık ve yolsuzluk yaparken suçüstü yakaladılar. Tayyip Erdoğan o gün oğluna telefon etti. Oğlum paraları sıfırladın mı? Hayır dedi babacığım, sıfırlamadım dedi. Orada daha dedi 30 milyon euro var dedi. O paralar nereye gitti? Niye bu savcılar şey etti? Ondan sonra Bekir Bozdağ bütün savcıları görevden aldı. Hakimleri görevden aldı. Böyle bir adalet olur mu? Böyle bir devlette hukuk olur mu? 17 Aralık'ta, 25 Aralık'ta AKP'nin bakanları hırsızlık ve yolsuzluk yaparken
Beştepe Hanedanı ve AKP yönetimi aile boyu rüşvet ve yolsuzluk çamuruna batmıştır. 17-25 Aralık yolsuzluk dosyalarının bir daha açılmamak üzere kapatılması ve bu rüşvet, hırsızlık ve yolsuzluk çarkının döndürülebilmesi Tayyip Erdoğan'ın bütün yetkileri elinde toplayarak diktatörlüğünü ilan etmesine bağlıdır. Beştepe Hanedanı ve AKP yönetimi villalara balya balya dolar yığandan, kamu arazilerini zimmetine geçirenden, evdeki parayı sıfırlarken haysiyet ve inandırıcılığını da sıfıra düşürenden Cumhurbaşkanı olmaz. Villalara balya balya dolar yığandan, kamu arazilerini zimmetine geçirenden, evdeki parayı sıfırlarken haysiyet ve inandırıcılığını da sıfıra düşürenden Cumhurbaşkanı olmaz. Her şey iyi güzel de 17-25 Aralık 2013 tarihlerinde bu tarafa yaşananları Erdoğan nasıl izah edecek, nasıl açıklayacaktır? Önümüzdeki 17 Aralık'tan 25 Aralık tarihine kadar geçen 9 günlük süreyi rüşvet ve yolsuzlukla mücadele haftası ilan edip Türkiye'nin 9 ayrı bölgesinde hırsızlığı, soygunu ve rüşveti cesaretle anlatacağız. Bu ve buna benzer faaliyetlerle AKP'nin 12 yılının foyasını bütünüyle ortaya çıkaracağız. Her şey iyi güzel de hırsızın 15 günü kaldı. Uğursuzun 15 günü kaldı.
İşbirlikçinin 15 günü kaldı. Erdoğan acele etsin. 15 gün daha başkanlık düşü kursun. Erdoğan'ın çok yakında maskesi düşecektir. Çok yakında eski günlerini mumla arayacaktır. Ve günü geldiğinde ya kaçacak ya da adalete hesap verecektir. Hırsızın 15 günü kaldı. Uğursuzun 15 Villalara balya balya dolar yığandan. Peşinen ifade edeyim ki Türkiye'nin en ciddi sorun ve açmazı 17-25 Recep Tayyip Erdoğan'dır. <coughs> Türk milletinin en büyük talihsizliği, Türk tarihinin en tahammül edilmez kör noktası, küresel cinayet ve ölüm projesi tıpış tıpış eş başkanlık yapan bu şahıstır. Artık hiç kuşkunuz kalmamıştır. AKP hükümeti yıkıma, bölünmeye ve düşmanlığa memur edilmiş şer yuvasıdır. AKP hükümeti milli tezleri havaya uçurmaya, milli hasletleri yok etmeye, Türkiye'nin kapısına kilit vurmaya görevlendirilmiş batıl hayranı, bölücülük meraklısı, fitne mihveri bir menfaat oluşumudur. Yaşadıklarımız bu sözlerimizde ne kadar haklı olduğumuzu teyit etmektedir. Netanyahu ile Erdoğan arasında hiçbir fark yoktur. Aday Erdoğan ne söylerse söylesin, İsrail'e koruma kalkanı, Siyonizme bekçi, vaat edilmiş toprakların takipçisi, Batı'nın ileri karakoludur. İsrail, Erdoğan'ın ümit ve geçim kapısıdır. 2004 yılında Amerikan Musevi Komitesi tarafından verilen Üstün Cesaret Ödülü hala aday Erdoğan tarafından gururla taşınmaktadır. Geçtiğimiz günlerdeki bir beyanatında ödüle toz kondurmamak adına o tarihte İsrail'le aramız böyle değildi sözü ise pişkinlik ötesidir. Dikkat ediniz. 2004 yılına kadar bu ödül 10 kişiye verilmiştir. Bunlar arasında İsrailli veya Musevi olmayan tek kişi Erdoğan'dır.
Aday Erdoğan ödülü sırıtarak sanki zafer kazanmış komutan edasıyla sahiplenirken Türkiye-İsrail arasındaki dostluğa atıf yapmış, söz konusu ödülü Musevilerle sürdürdüğü yakın işbirliğinin nişanesi olarak aldığını yüzsüzce dile getirmiştir. Netanyahu ile Erdoğan arasında hiçbir fark yoktur. Aday Erdoğan
MHP'nin başındaki kişi MHP'li değildir. Ülkücü hiç değildir. Böyle olduğunu söyleyen de MHP'nin
Devlet Bahçeli hakkında
Ben Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karara uymuyorum, saygı da duymuyorum.
Devletin içerisinden hakkı, hukuku, adaleti çekip çıkardığınız zaman geriye kalan sadece bir çete olur. Çünkü
Özelleştirme adı altında bu milletin bir kuruşuna el uzatanın, kamu malına peşkeş çekenin, halkın hakkını gasp edenin karşısında dağ gibi duracağız. Çünkü bu para bizim, bu para ülkemizin. Dış politikada kararlıyız. Küresel güçlerin dayatmalarına boyun eğmeyeceğiz. İklim kanunu gibi yasalarla bize dayatılan karbon sömürüsüne karşı duracağız. Bu bir çevre meselesi değil, bu küresel güçlerin cebimizi boşaltmak, üretimimizi baltalamak için kurduğu bir tuzaktır. Çiftçimizi, sanayicimizi karbon vergileriyle cezalandırıp alın terimizi sömürmelerine asla izin vermeyeceğiz. Ve şunu açıkça söylüyoruz. Gazze'nin onurlu direnişini de selamlıyorum. Zulme karşı dimdik ayakta duran Gazze halkı insanlığın vicdanına bir ayna tutuyor. Ama İsrail'e sesleniyoruz. Çocukların kanı üzerinden yükselen bu adaletsizlik, bu zulüm insanlık adına büyük bir utançtır. Güçlü parti olarak mazlumun yanında sonuna kadar da zalimin ve zalimlerin karşısında duracağız.
Hem demlenip hem Kılıçdaroğlu iktidar olduklarında Abdullah Öcalan barış
Bazı insanlar
Netanyahu ile Erdoğan arasında.
Devlet Bahçeli hakkında
Başbakan Erdoğan'ın dost diyerek metiyeler düzdüğü, yüzünde güller açarak kollarına aldığı bu terör destekçisi 37 yıl sonra sanki babasının çiftliğine gelir gibi Türkiye'ye girmiştir.
Abdullah Öcalan barış ve özgürlük savaşçısıdır, terörist değildir. Terörist olan Türkiye devletidir. İnanın bana sözlerini 1999 yılında İsveç'te sarf eden rezil bu kişidir. İmralı'daki kahramanı selamlıyorum. Beyanını 2009 yılında Almanya'da seslendiren delilli ispatlı hain bu kişidir. Allah kahretsin, Türk dilini başımızdan def edelim hakaretini geçtiğimiz yıl yine Almanya'da seslendiren ahlaksız bu kişidir. Başbakan bu PKK'lıyı dost olarak görmüş ve gönlünün tüm kapılarını ardına kadar açmıştır. Sıfır sorun mucidi Dışişleri Bakanı da bu terör düşkününden özürler dilemiş, belki de dizlerine kapanarak af dilenmiştir. Ömrü boyunca milli tüm değerlerimizle didişmiş, diş bilemiş ve dirsek çevirmiş tescilli bir eşkıyaya bu denli muhabbetin, bu denli sıcaklığın anlaşılabilir bir tarafı bizce kesin kes yoktur. Başbakanın PKK'lılara karşı gösterdiği coşkun ve aşkın sevginin kendi içinde tutarlı bir yanı herhalde vardır. Buna göre Sayın Erdoğan ya Kandil yetiştirmesidir, ya Türk düşmanıdır, ya da Türk milletinin kanını içmeye yeminli çevrelerin özel ve gönüllü görevlisidir.
Artık. Ne Türk kavramını ne de Türkiye ismini kullanamayacaksınız.
CHP'li Balbay birliklerin isimlerinden Türk ifadesinin kaldırılmasıyla ilgili ağır bir eleştiride bulundu.
Ancak ve ancak Türkiye'yi işgal eden bir gücün işi olabilir.
Artık. Ne Türk kavramını ne de Türkiye ismini kullanamayacaksınız.
CHP'li Balbay birliklerin isimlerinden Türk ifadesinin kaldırılmasıyla ilgili ağır bir eleştiride bulundu.
Ancak ve ancak Türkiye'yi işgal eden bir gücün işi olabilir.
Hedefimiz 2053'te Paris İklim Anlaşması ile taahhüt ettiğimiz net sıfır emisyonuna ulaşmaktır.
İktidara geldiğimizde karbon kotasını uygulayacağız. Bir sınır getirip bu sınırın üzerine çıkanlara, yani çevreyi kirletenlere caydırıcı düzeyde cezalar vereceğiz. Yeşil Dönüşüm Fonu kurup çevreyi kirletenlerin ödeyeceği cezaları bu fona aktaracağız. Buradan iktidar mensuplarına açık bir çağrıda bulunmak istiyorum. İklim krizi meselesi iktidar muhalefet meselesi değildir.
İklim değişikliğiyle nasıl yaşayacağız? Evet, bu çok kritik bir alan. Fosil yakıt sübvansiyonlarının azaltılması ve tamamen kaldırılması gerekiyor. Karbon salınımının ayak izinin vergilendirilmesi gerekiyor.
Karbon ayak izi, sıfır karbon insanlığa ama öncelikle kobayı ülke olarak gördükleri ülkemizi bitirme projesidir. İnsanın %17'si karbon, yani sıfır karbon demek sıfır insan demek. Türkiye'ye borç para verecek meritokrasinin ilk şartı iklim kanunu ve karbon vergileri olacaktır.
Karbon salınımını azaltmak için siz motorlu araçlarınızı kullanmayın. Hafta sonları sokağa çıkmayın. Hafta içi tek günlerde çıkın. Çift günlerde araçla yola çıkmayın. Bunun arkasından şu geliyor: nüfusun azaltılması. Çünkü karbon salınımını nasıl azaltacağız? Azaltamıyoruz. Öyleyse nüfus azalsın. Daha önce kuş gribi kampanyasıyla bütün tavuklarımızı ve kümes hayvanlarımızı telef ettikleri gibi şimdi de küresel ısınma kılıfıyla, küresel ısınma bahanesiyle, çevreyi, havayı koruma bahanesiyle doğal beslenmeyi, doğal tarımı, doğal hayvancılığı, büyükbaş hayvancılığı ortadan kaldırıp yok etmeye çalışıyorlar.
Bu da karbon ayak izi. İşte
kesin olmayan geçici
İklim değişikliğiyle nasıl yaşayacağız? Evet, bu çok kritik bir alan. Bu alana ciddi bir şekilde bir Ar-Ge yatırımı gerekiyor, harcaması gerekiyor. Güneşlenme vergisi almamız gerekiyor. Fethiye'de güneş aşırı derecede çok çok kullanılıyor. Yani güneşlenmenin aşırı artışı nedeniyle bir takım makroekonomik dengesizlikler ortaya çıkmıştı. Şimdi Fethiye'de fazla bir kullanım var. Net bize girmenin bir vergisi olması gerekiyor. Birkaç tane örnek vereyim. Ölüdeniz'de güneş her zaman açık, Giresun'da ise çok az şekilde açık. Yani güneşin iller arası açığı. Geçen sene Mayıs ayında Giresun'da hava hep kapalıydı. Güneşlenme oranı sadece %1,6. Bu da önemli.
Dolayısıyla hani temel dengesizlikleri giderme anlamında program çalışıyor. Yani bizim Ölüdeniz'den, Fethiye'den güneşlenme vergisi almamız gerekiyor. Ya da çünkü orası güneşin enerjisini çok kullanıyor. Güneşlenme vergisi almamız.
Mehmet Şimşek'e çağrıda bulunuyorum. Güneş bugün çok güzel. Vergi almayı düşünüyor musun? Öyle ya, bu kadar güneşli bir havada güneşten vergi alman lazım. Deniz çok güzel. Deniz kenarında dolaşıyoruz. Bu deniz kenarında gezmemizden dolayı vergi almanı tavsiye ediyorum. Hatta insanlar balık tutuyor. Bak Mehmet Şimşek, herkes balık tutuyor. Bunlardan vergi almayı düşünmüyor musun? Vergi kaçakçılığı var. Balık tutuyorlar. Bundan haberin yok mu? Hemen vergi almaya davet ediyorum. Mehmet Şimşek, nefes alıyoruz. Vergi almaya devam et. Mehmet Şimşek, biz yürüyoruz, koşuyoruz. Vergi almaya devam et. Fakirden al, zengine dağıt. İşin gücün bu Mehmet Şimşek. Adaletiniz batsın. Yazıklar olsun.
Yapma. 300 metre arsa aldım. 55 senedir altı baş nüfus uğraşırım. Altı baş nüfus 55 senedir uğraşırım. Üç çocuğuma üç katlı bir ev yaptım. Belediye bunu yıkıyor. Bir de yıkım parası alıyor. 20 bin lirada yıkım parası alıyor. Yetmedi. 300 metre arsamın yarısını alıyor. 18, 19, 20'de gelecekse canımızı da alacak. Başka çaremiz kalmadı. Başka kalmadı. Başka yok.
Darp edildim, jandarmalar tarafından darp edildim. 4-5 askerle tarlamdan, tapulu bahçemden 4-5 askerle sürükleye sürükleye benim eşim, oğlumun elini kırdılar ve beni de bu hale getirdiler ve tapulu arazime girdiler. Zorunlu bütün ağaçları söktüler.
35 yıllık diplomamı iptal ettirmeye çalışanlar başarılı olursa yarın da sizin 40 yıllık, 50 yıllık, 60 yıllık zeytin tarlalarınıza, aileden kalma tarım alanlarınıza, bağınıza, bahçenize, bankadaki paranıza çöker bunlar. Çöker bunlar.
Darp edildim jandarmalar tarafından.
Vatandaşın başı bununla belada.
Batan gemiden sanki mal kurtaracaklar. Antalya'da kendi ilçe başkanları, il yöneticilerine 60'ar dönüm 60'ar dönüm dağıtıyorlar. Dağıttıkları topraklarda üretim zaten var. Vatandaş hazine arazisinde üretim yapıyor. Ama adamların ismini belirliyorlar. Yüz binlerce dönüm yarın bu kanuna göre 8. fıkra ve 10. maddeye göre, 4. 8. fıkrası ve 10. maddeye göre yüz binlerce dönüm adı Türk olan ama hissenin %001'ine sahip olan, geri kalanı bu kartellere ait olan kişilere aktarılacak.
Yabancı olan. Bu bir skandal hocam. Yani bu bomba da bir haber şu anda açıkçası.
Hükümetinden istirham ediyorum.
Yani bunun duyulması ve yayılması lazım. Zaten üretimin olduğu topraklarımıza birileri geliyor.
Gayet tabii.
Bunların da çoğu da yandaş.
Evet.
Maalesef yandaş.
Onları alıyorlar.
Alıyorlar ama onların alması bile onların aldığı anlamına gelmiyor.
Gelmiyor.
Arkada bu karteller var, yabancı karteller var.
Toplulaştırılacak bunlar var. Ve bunlar yüz